Merhaba arkadaşlar. Ya bu Müge Anlı videosu gerçekten her yoruma böyle cevap vermek zorunda hissediyorum. Çünkü çok sistemsel bir eleştirim var oraya. Şimdi sürekli Müge'nin işte sizin ülkesi, sizin ülkeniz vesaire gibi şeyler söylemişim ya. Sürekli bana şey sormuşsunuz. Senin ülken. Arkadaşlar benim ülkem her gün birkaç kadının öldürüldüğü, kadınların yeteri kadar sistemden destek bulamadıkları, hayatlarını idame ettirebilme için yeterli şansa sahip olmadıkları, köy okullarının kapatılarak kız çocuklarının eğitimden koparıldığı, açık öğretim sisteminin getirilerek birçok kız çocuğunun ya biz bunu açık öğretime yazdırdık, okula gitmek istemiyordu denilerek okullardan koparıldığı bir ülke. Benim ülkem böyle bir ülke. Aynı zamanda benim ülkem polisi çağırdığımda bir küsür saat sonra kapım zorlandığında polisin geldiği ama herhangi bir eyleme gittiğimizde kameralarla bizi çeken, işte eylemden sonra sabah baskınlarıyla bizi evlerden alan polislerin olduğu ülke. Benim ülkem ekonomik özgürlüğü olmayan, daha doğrusu şu şekilde anlatayım. Ekonomik özgürlükten bağımsız olarak ekonomik özgürlüğü olsa bile, yani asgari ücret ki ülkenin şu an %60'ı asgari ücrete çalışıyor. Asgari ücrete bir ev tutmanın ve bu evin masraflarını karşılamanın mümkün olmadığı bir ülke. Benim ülkem sizlerin içerisinde yaşadığı bu ülke. Tam olarak ne demek istediğimi anladınız mı? Biliyorsunuz siz o şartları. Bir markete gittiğinizde 500 liralık alışveriş yaptığınızda poşetin böyle elinizde kuş gibi olduğu ülke benim ülkem. Müge'nin ülkesi nasıl bir ülke? Polisin canhıraş bizim için çalıştığı <laughs> ama ona gelen vakaların birçoğunun çözülememe sebebi polisin çalışmadığı, mükemmel eğitim sistemlerinin olduğu. Arkadaşlar kaç çocuk okulda zorbalığa maruz kaldı? Kaç çocuk okulda istismar edildi? Kaçınız çocuğunuzu servisle okula gönderirken düşünmeden gönderebiliyor? Eğitim aldırırken istediğiniz gibi okullara gönderebiliyorsunuz. Yoksa adım başı olan imam hatiplere mi göndermek zorunda kalıyorsunuz? Hani Müge'ye göre yine mükemmel bir eğitim sisteminin içerisinde olan ülke. Benim ülkemde mükemmel bir eğitim sistemi yok. Daha sonra aile ve sosyal politik, yani kadının istediği her zaman bazı bilgiye, imkana erişebildiği, devletin geniş imkanlar sunduğu bir ülke, Müge'nin ülkesi. Benim ülkemde söyleyeyim mi? Aile Bakanlığı'nın sunduğu hizmetleri biliyor musunuz? Biliyorsunuz. İşte mahkum gibi tutulduğunuz bir sığınma evi var. Gitmek isterseniz ama eziyet çekeceğinizi bildiğiniz.
Ne var? İşte kocanızdan ayrılırsanız ve hiç sigortanız olmazsa bu da sizi iş hayatından koparmak için bir şey aslında. Aldığınız sosyal ekonomik destekler var. Engelli ve bakım aylıkları var. Bu bakım aylığında özellikle kadınlar tabii ki alıyor ki kadınlar evden çıkmasın. Aman evlerinde otursunlar mantığı. Bunların hepsinin altında bu kadınları eve tıkma politikası vardır arkadaşlar. Bu Aile Bakanlığımız hemen psikolojik destek sağ. Yok arkadaşlar. Psikolojik destek bir hafta gidiyor. Psikolojik destek öyle düzensiz mi olur? Sonra ulaşabilirse, gelmek isterse uzmanın inisiyatifinde. Benim ülkemle Müge'nin ülkesi çok farklı arkadaşlar. Benim ülkemin realitesinde 3 çocuğunu alıp kapıdan çıkan bir kadın bir işe başladığında her şey mükemmel gitsin. 3 çocuğunu aldı, kapıyı çekti, çıktı, gitti, bir ev tuttu. En kötü ev, bakın 10 bin liraya ev bulduğunu varsayıyorum. 2 depozito, bir emlakçı. Hadi 2 depozito da vermesin. Bir depozito, bir emlakçı, bir kira versin. 30 bin lira. Cebinde o evi tutabilmek için 30 bin lira parayla yola çıkması lazım. O evin eşyasını alacak. Her şeyi ikinci elden sıfıra ve bedavaya almış olsun, tamam mı? 20 bin lira diyeyim oraya. 20 bin lirayla hiçbir halt yapılmayacağını biliyorsunuz. 50 bin lira etti mi? Bu kadın şimdi çocukların biri 4 yaşında, birisi 6 yaşında değil mi? İşi hemen bulduk. Arkadaşlar hemen iş bulabilen kaç kişisiniz? Şu hayatta istediğimde hemen iş buluyorum diyebilen kaç kişisiniz? Diyelim ki bunu dedi. 4 ve 6 yaşındaki çocukları kreşe vermesi gerekiyor. Kreş ücretlerinden haberiniz var mı? Kreş ücretlerinden haberiniz var mı? Bunlar Mersin gibi bir yerde yaşıyorlar. Hadi bakın İstanbul'da bir defa 20-25 binler, 30 binler konuşuluyor. Bu da bu arada hani şöyle böyle kreşler için. Mersin'de 5 bin liraya kreş bulsun. 5 bin liraya. İki çocuk için 10 bin lira. Bu kadının eline kaldı mı 12 bin lira? 10 bin lira da kira veriyor. 2 bin lira. İşsiz olan o adam o kadına nafaka mı ödeyecek? Ödemeyeceğini hepiniz biliyorsunuz. Kadını boşayan erkek çocuğunu da boşuyor Türkiye'de. Devlet o adamdan o nafakayı alıyor mu? Almıyor. Peki devlet şunu söylüyor mu? Ya sevgili evladım, sen bu çocuğa bakmak için bu kadar çabalıyorsun. Biz sana işte hayatın düzene kadar koyana kadar şöyle bir destek verelim diyor mu? En fazla bir sosyal ekonomik destek verir. Bu da küçük çocuklarda daha düşük oluyor miktar. Büyüdükçe artıyor. Diyelim ki 8 bin ya da işte ne kadar olduğunu şu an inanın bilmiyorum. Bakayım. Ona da bakayım sizin için. Hani ne kadarmış? Gerçekten gidelim burada.
Tamam. Bakın okul öncesi çocuk için 4809 lira. Yani biz bu ilk öğretime devam eden çocuk için 7000 lira. 10 yaşındaki çocuk için de 7000 lira oluyor. Sosyal ekonomik destek maksimum 2 çocuğa veriliyor. Birine bu 7000 lira olarak versinler. Diğerine 4800 olarak versinler. 4800, 7200 daha 5000, 12.000 lira. 2000 lira da maaşından mı kalmıştı? Bakın bu arada maksimumunu verdi devlet, tamam mı? Maksimumundan hesaplıyorum. 12. 2 de orada 14.000 lira. 14.000 liraya 3 çocuğuna o kadın bakabilir mi ya? O kadın gerçekten 14.000 liraya 3 çocuğuna bakabilir mi? Bugün servis ücretlerinden haberiniz var mı? O çocukları mesela nasıl gönderecek? Kreşe nasıl gönderecek? Yakınında kreş var mı? O kadar kolay konuşuyorsunuz ki, o kadar kolay konuşuyorsunuz ki gerçekten hayretler içerisinde kalıyorum. Yani hani bu kadar da olmaz ya. Yani bu kadar da kadının kadına zulmü olmaz. Yani bir de şey var. Müge her şeyi söylemiyor. Ya siz niye Müge'ye bu kadar güveniyorsunuz ki? Ben arkada bildiğim şeyler var. Bildiği şeyler olsa bile üstenci bakış açısıyla bunu söyleyemez. Söyleyememeli. Söyleyememeli. Hala siz orada bir kadının rencide edilmesini, bir kadının bu kadar sert bir şekilde eleştirilmesini doğru buluyor olmanızı da aklım çok almıyor açıkçası. Bir erkek hata yaptığında yapabilir. Bir erkek üç kadın... Mesela o ablasının kardeşine de kaçtığı adam vardı ya, tam hatırlayamadım ya, 14 yaşındaki kızı da kaçıran o adam. O adama Zeynep kadar kızmadı ya. Bu ülkede adamlara bu kadar kızmayıp kadınların tüm sorumluluğu kadınlara sırtlayan kadınlara kızgınlığım. Neyse, umarım anlatabilmiştimdir derdimi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.